Birinci şahıs Şerefcan Koçkan, üzerinde beyaz kazak mevcut, siyah saçlı, esmer tenli, sekiz yaşlarında. Diğer çocuk şahısın eşkalini aktarıyorum. Hüseyin Oğuz, altı yaşında. Bu iki çocuk şahıs da Hüseyin Avcı Ulaş Mahallesi Selimiye Cami civarlarında kaybolmuşlar. Aileleri halen de aramakta çocukları. Saat on üç itibariyle ulaşamıyorlar. Ekiplerimiz bölgelerinde bu çocuklar üzerinde önemli takibini yapsınlar, önemli takibini yapsınlar. Alındığında merkeze bilgi. Ayrıca gece görevlerimizde bu bölgelerde bulunan park bahçeleri kontrol ederek takibini yapsınlar.
altmış altı on dört merkez.
Merkez dinlemede.
altı yaşındaki Hüseyin Oğuz ikametine geri dönmüş. Şu an için bir olumsuzluk yok merkez.
Oktay abi ara.
Neredeydin? Neredeydin yavrum? Aradık, onca aradık ki biz seni polislere dedik sen. Taner'i ara.
Ben Hüseyin Oğuz'un babasıyım.
Birinci şahıs Şerefcan Koçkan, üzerinde beyaz kazak mevcut, siyah saçlı, esmer tenli, sekiz yaşlarında.
Ersin Oğuz. Çocuğun bulundu, evet. Saat ikiden belli yoktu. Bütün emniyet, emniyet teşkilatına teşekkür ederiz.
Diğer çocuk şahsın eşkalini aktarıyorum.
Çok sağ olsunlar, çok ilgilendiler AFAD'da.
Hüseyin Oğuz, altı yaşında.
Sevinçliyiz yani, bulundu. Allah razı olsun.
Bu iki çocuk şahıs da Hüseyin Avcı Ulaş Mahallesi Selimiye Cami civarlarında kaybolmuşlar.
Evet, o da bulunmuş.
Aileleri halen de aramakta çocukları. Saat on üç itibariyle ulaşamıyorlar. Ekiplerimiz bölgelerinde bu